Yes. Tamam. Açıldı herhalde. Yep. Şimdi Stream Health Excellent diyor. Tamam. Şimdi iki tane nasıl the hell?
Hoşça
Ya hala devam ediyor oğlum. İki yayın. Kanalda iki yayın var. Hala devam ediyor oğlum. İki yayın. Kanalda iki yayın var. Hala devam ediyor oğlum. İki yayın. Kanalda iki yayın var. Kanalda iki yayın var. Nasıl olabiliyor bu?
Hoşça
Oha man. Devam ediyor hala sanki. Ver takı vereyim. Tamam. Oh. Şaka bu. Şaka. Ümit yapıyorsun. Ah. Planlanmış yerine devam mı ediyor? Çık. Oğlum <laughs> devam ediyor birisi. Birisi devam ettiriyor şu anda. Hadi bir tanesi geri yok. Yayın gel falan. Ne? Yayınlar karıştı iyice. Tamam. Yes. Yes. Şimdi şöyle bir şey var. Buna girdiğimizde yok diyor ama hala da ne? O yeteneği ne? Abi şimdi devam ettiriyoruz mu bakın? Streamlabs. Çift ne diyoruz bakalım. Öyle ve git. Hadi bakalım gelecek mi? O yayın devam ediyor. Kanalda bu kadar yok, iki canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Devam ediyor. Kanalda iki yayın var. Kanalda iki yayın var şu anda. Oğlum ne oluyor? Kanalda iki yayın var. Neden? Oğlum kanalda iki yayın var. Kanalda iki yayın nasıl oluyor? Neyse. Biz devam edelim. Şunu yap yirmi dakika. Başlat. Şöyle. Tamam. Böyle iyi. Aga nasıl? Ses. Hocam. İki yayın nasıl oluyor anlamıyorum. Neyse öğrenmiş olduk en azından. Şimdi bağla. Oh tamam. Evet. Şimdi bu nereden mi? Properties, um,
Realtek. Aynen. Tamam. Oldu herhalde. Ee, özellikler diyelim. Aynen öyle. Aynen bu olacak dostum. Şimdi. Tamam. Bu mikrofon seçili. Burada da bu mikrofon seçili. Tamam. Devam edebiliriz şimdi. Evet. Mikrofon seçili. Burada da bu mikrofon seçili. Tamam. Devam edebiliriz şimdi. Evet. Tamam. Devam edebiliriz. Tamam, biri biraz daha kısık ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi birazcık videoyu izleyelim o zaman. Aynen. Haydi bismillah. İlk videomuz bu.
I just hacked him out of the sky, bro.
Oh.
Oh my god.
Oh my god, what did you do?
Allah.
Pintipi'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Ucuza lisans anahtarı için açıklama kısmını kontrol etmeyi unutmayınız. Çok üzgünüm baba. Emanetine sahip çıkamadım.
Yap.
Muhaliflere boyun eğmekten başka bir çarem kalmadı. Hanedanımız tarihin tozlu sayfalarıyla birlikte Rusya'ya göç edecek. Aslında Türkiye'ye gidip geçici koruma kapsamında hayatımızı idame ettirmek vardı ama neyse. Özür dilerim baba. Asla senin gibi biri olamadım. Başaramadım baba. Başaramadım.
Neyi başaramadın am?
Hafız Esad'ın bin dokuz yüz yetmiş birde devlet başkanı olmasıyla beraber Suriye'de yarım asrı aşkın bir şekilde Esad ailesinin borusu ötmüştür.
<laughs>
Bu süre zarfında Esad ailesi kişilik kültüyle güçlendirdiği baskın bir yönetim anlayışıyla iktidarını sürdürmüş olsa da iki bin on bir yılında başlayan ve on üç yıl süren iç savaş sonucunda Beşar Esad ülkeden kaçmış, böylece elli dört yıllık hanedanda yıkılmıştır. Her şey muhaliflerin yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dörtteki ani taarruzu ile başlamıştı. Muhammed Colani liderliğindeki muhalif grupların Halep ile başlayan mücadelesi kısa sürede Hama, Humus, Dera, Süveyda ve Deir Zor gibi kritik bölgelere de ulaşmıştır. Askeri dehasıyla hepimizi etkileyen Esad, ağababası Rus desteği olmadan politikleşmiş ve aynı zamanda çürümüş ordusuyla ülkeye ancak bir hafta savunabildi. Nihayetinde sekiz Aralık'ta muhaliflerin Şam'ınıza koydum demesi üzerine on üç yıldır süren iç savaş on bir günün sonunda Suriye Arap Cumhuriyeti'nin yıkılmasıyla sonuçlanmıştır. Böylelikle Arap Baharı beşinci diktatörünü de devirmiştir.
Abo.
Bu olaylar uluslararası kamuoyu için şok etkisi yaratmıştır. Esad'ın düşeceği konuşuluyordu ancak bu kadar hızlı olmasını kimse beklemiyordu. Bu hızlı düşüşün de üç ana sebebi vardır. Birinci ve en önemli neden dış desteklerin azalmasıdır. Esad rejimi uzun süredir Rusya ve İran'ın desteğine dayanıyordu. Ancak bu ülkelerin farklı bölgesel öncelikleri ve iç sorunları nedeniyle Suriye'ye verdikleri destek azalmıştır. İkincisi iç savaş ve ekonomik sorunlar. Uzun süren iç savaşla beraber ekonomik kriz, yolsuzluk ve halkın rejime olan güveninin azalması iç isyanların daha da artmasına neden olmuştur. Bu da rejimin iç direncini zayıflatmıştır. Üçüncüsü askeri zayıflık ve moral kaybı. Rejim güçleri muhaliflerin sürpriz saldırıları karşısında dağınık bir görüntü sergilemiş ve birçok bölgede direnç göstermeden geri çekilmiştir. Özellikle Halep'in kaybı rejim için büyük bir moral bozukluğuna yol açmıştır. Rejimin çöküşüyle birlikte Türkiye'deki binlerce Suriyeli sokaklara çıkarak kutlamalar yaptı. Bu durum pek çok kesim tarafından eleştirildi. Özellikle Fatih Altaylı, Türkler bir yürüyüş yapmak isteseler hemen müdahale ederler. Suriyeliler İstanbul'un neredeyse altını üstüne getirdi. Suriye konsolosluğunu işgal ettiler. İçeriye zorla girdiler, bayrağı söküp attılar ve vatandaşlarımızı rahatsız ettiler. Bunu sen ben yapsak kolluk kuvvetlerinden bayağı bir sopa yerdik demiştir. sekiz Aralık ise Suriye'de milli bayram olarak ilan edildi. Bu gelişme İran ve Rusya için büyük bir hezimet oldu. Özellikle Rusya ciddi bir prestij kaybı yaşadı.
Ne? Video izliyorum.
Çünkü Putin ve müttefiklerinin yıllardır inşa etmeye çalıştığı güçlü Rusya imajı önce Ukrayna'da ardından da Suriye'de büyük bir darbe aldı. İran ise Hizbullah'tan sonra Suriye'nin de çökmesiyle beraber Orta Doğu'da tamamen yalnız kaldı. Esad'ın kaçmasıyla beraber geçici bir hükümet kurulmuş ve yeni düzene geçilene kadar Esad